Gençlik aşıları diye bir şey duydunuz mu? Mutlaka duymuşsunuzdur. Çünkü bana her gün Instagram aracılığıyla, WhatsApp aracılığıyla, kişisel telefon aracılığıyla, YouTube'dan o kadar çok gençlik aşıları ile ilgili soru geliyor ki ben de ne diyeceğimi şaşırıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü gençlik aşıları diye bir başlık altında incelenen ya da anlatılan ürünler o kadar farklı ve o kadar çok ki ben de ne diyeceğimi şaşırıyorum. Şurada önümde sadece küçük bir örneği var gençlik aşılarının. Bunlar piyasada en çok kullanılan, en çok talep gören, en çok rağbet edilen gençlik aşıları. Ama hiçbiri hemen hemen birbirinin aynısı değil. Hepsinin içerikleri farklı, yapıları farklı. Şimdi buradan tabii çıkacak temel sorun şu. Gençlik aşısı deyip de tek bir noktadan bahsetmek çok anlamlı değil. Zaten gençlik dediğimizde de ya da gençliğiniz dediğimizde de, gençlikten ne anlıyorsunuz dediğimizde de eminim ki bu videoyu izleyen hiçbir izleyici birbiriyle aynı yanıtı vermeyecektir. Herkesin gençlik algısı ya da hadi biraz daha daraltalım işi, estetik gençlik, yüzde gençlik, görünümde gençlik dediğimizde herkesin söyleyeceği şey birbirinden farklı olacaktır. Çünkü bana gelen hastalar öyle. Bana gelen hastalar gençlik dediğinde birbirinden farklı şeylerden bahsediyorlar. Kimisi için gençlik kaz ayaklarının olmaması. Kimisi için gençlik nazolabial oluğun, buradaki oluğun belirgin olmaması. Kimisi için gençlik yanakların sarkmaması, yüzün daha parlak olması, cildin pırıl pırıl olması, daha nemli olması, daha dolgun olması, daha ışıl ışıl bakıyor olması, den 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 bu uzar gider. Herkesin aslında gençlik sözcüğünden beklentisi, daha doğrusu gençlik sözcüğünü algılaması ve anlatması birbirinden farklı. İşte o yüzden de gençlik aşıları diye sıraladığımız ürünler de birbirinden tamamen farklılar. Tamamen farklı etkilere sahipler. Şimdi baktığımızda şuradakilerden seçersek, örneğin şu ürün Inaqua en çok kullanılan, son zamanlarda en çok talep gören, en çok böyle insanların istediği ürünlerden bir tanesi. Inaqua'nın işi şu. Bu su toplayan, içinde bir miktar hyaluronik asit var ve hyaluronik asitin su toplama özelliğinden yararlanıyor.
Su tutucu özelliğini artırmak için içine trialoz diye bir madde koymuşlar. Trialoz diye bir madde ile birlikte su tutma özelliği daha fazla oluyor. Bunu yüzün belli noktalarına, lifting noktalarına, yüzü gerecek, lift edecek ve kaldıracak noktalara yaptığımızda, uyguladığımızda çok kısa bir süre içinde, yaklaşık 20 dakika, yarım saat içinde yüzün ayağa kalktığını, yükseldiğini ve çok daha genç göründüğünü görüyoruz. Bir başka ürün çok fazla kullanılan şöyle bir ürün var elimizde. Bunun içinde üstünde de yazdığı gibi hem hyaluronik asit, hem somon DNA, hem botoks var. Yani hem cildi nem tutuyor ve cildi yükseltiyor. Hem içinde somon DNA var, yeni ve genç hücreler oluşturuyor. Hem de içinde botoks var, ciltteki kırışıklıkları gideriyor. Sadece bunlarla sınırlı değil. Baktığımızda içinde enzimatik bir takım bileşenlerin olduğu, örneğin Sunekos diye bir şey var. Bu da farklı bir şekilde uygulanıp cildin altına veya cildin üstüne uyguladığımızda cildin daha genç, daha sağlam, daha yapılanmış ve daha taze oluşmasını sağlıyor. Gençlik demişken örneğin işi daha ileriye götürüp işi bebek kordon kanıyla yapanlar da var. Bu bebek kordonundan hazırlanan, kordon kanından hazırlanmış bir özel ürün. Bunu cilde yaptığımızda onun içindeki Human Chorionic Gonadotropin dediğimiz bir hormonu cildin altına veriyoruz. Ve onunla birlikte cildin çok daha genç, pırıl pırıl, aynı bebeklerde olduğu gibi çıkmasını sağlıyoruz. İşin klasikleri var. Örneğin mutlaka duymuşsunuzdur. Kristal dolgu, kristal dolgular, farklı farklı markalar var. En çok bilineni budur. Bunlar içinde kalsiyum hidroksiapatit olan, kalsiyum olan bir takım dolgulardır. Bunları birazcık sulandırıp, sulandırdıktan sonra cildin belli noktalarına yapıyoruz. Bunlar da ciltte kolajeni stimüle ediyorlar. Yani sizin kendi cildinizden kolajenin salınmasını, kolajenin verilmesini ve cildin daha dolu dolu olmasını. Kolajen önemli. Niye önemli? Şöyle düşünelim. Bebekler doğduğunda, insanlar doğduğunda, bebek olarak doğduğunda kolajen seviyesi en üst seviyededir. Gittikçe, yaş aldıkça ve yaşlandıkça bu kolajen seviyesi gittikçe, gittikçe, gittikçe azalır. İşte bunlar o kolajeni stimüle ederek tekrar çıkmasını sağlıyorlar. Yine başka ürün, cildi parlatacak olan bir başka ürün var. İşte içinde sadece somon DNA olan ürünler var. Sadece hyaluronik asit olan ürünler var. O kadar çok ürün var ki.
Aslında tabii burada sizin gençlik aşısı diye bir hekime gittiğinizde söylemeniz gereken şu. Ben gençlikten beklentim şu, doktorum, doktor hanım, doktor bey, ben sizden şunu istiyorum. Ben kırışıklıklarımın gitmesini istiyorum. Ben cildimin daha diri olmasını istiyorum. Ben cildimin daha yükselmiş olmasını istiyorum. Ben daha dolgun istiyorum. Ben göz altımdaki çukurların gitmiş olmasını istiyorum. Nazolabialin yok olmasını istiyorum. Veya bunların hepsini istiyorum. Siz ne istediğinizi önce belirleyip aynaya bakıp ona göre ürün seçimini hekiminize bırakmanız gerekiyor. Dedim ki burada sadece küçük bir parçasını görüyoruz. Yani bizim kendi hazırladığımız ürünler de var bunların dışında. Tamamen dışarıdan belli ürünleri alıyoruz. Bu tür eczaneden alınan ya da bu işte uğraşan medikal firmalardan alınan ve kendi özel karışımlarımızı hazırlıyoruz. Yine bunların dışında örneğin otolog hücre tedavileri yapıyoruz hastanın ihtiyacına göre. Otolog hücre tedavisi dediğimiz şey ne? PRP ya da CGF olarak tanımladığımız ürünlerdir. Yani kişinin kendi kanından hazırlayıp o kanla birlikte hastanın büyüme hormonu ve beraberinde çok az miktarda CD34 dediğimiz kök hücreleri verdiğimiz uygulamalar da var. Yani iş aslında çok karışık. Bırakın sıradan bir izleyicinin, seyircinin, sıradan bir insanın, bu işle uğraşan bir hekimin bile içinden çıkması oldukça zor. O yüzden aslında iş yine size düşüyor. Siz bir gençlik aşısı talebinde bulunduğunuzda hangi problemden dolayı bir gençlik istediğiniz ya da gençliği nasıl algıladığınızı söylemek zorundasınız. Siz bunu söylediğinizde biz düşünüp ha hasta biraz kırışıklıklar gitsin, biraz cildi parlasın istiyor deyip ona göre bir ürün kullanacağız ya da seçeceğiz. Gençlik aşıları konusu teorik olarak baktığımızda böyle. Dilerseniz gençlik aşılarımızdan birini, çok kullanılanlardan birini ve çok işe yarayacaklardan birini bir hasta üstünde de uygulayıp aslında uygulamada çok zor olmadığını, çok basit olduğunu ve rahat olduğunu gösterelim size. Hastamıza ya nem aşısı dediğimiz gençlik aşısını Inaqua'yı uygulayacağız ya da belki çok daha iyi genç bir hasta seçip içinde cildi bütünüyle toparlayacağımız hem hyaluronik asit hem somon DNA hem botoks olan ve cildi bütünüyle hem parlatacak hem toparlayacak hem nemlendirecek ve besleyecek bir ürünü kullanacağız. Ve böylece ürün nasıl uygulanıyor, ağrısı var mı yok mu onu göreceksiniz. Peşinen söylüyorum, hastaya herhangi bir anestezi yapmayacağız. Ne kremle, ne buzla, ne başka bir yolla.
Doğrudan içinden çıkartıp yapacağız. Çünkü en çok sorulan sorulardan biri de bu aşılar yaparken canım acır mı, canım yanar mı sorusuydu. Böylece gözlerinizle göreceksiniz. Muhtemelen belki iğne battığında hastanın göz kırpmasından, dudağının oynamasından belli şeyleri göreceksiniz, hissedeceksiniz. Ama gerçekte çok da büyük bir ağrı olmadığını, bir yanma olmadığını ve geçici olduğunu sizler de gözünüzle göreceksiniz. Hadi şimdi kalkalım ve aşımızı yapalım hastamıza. Biraz önce bahsettiğim gibi hastamıza gençlik aşısı olarak daha kompleks bir şey yapalım istedik. Hyalo DNA Tox yapıyoruz. İçinde hem hyaluronik asit var. Yani cildin nemini artıracak, kolajeni stimüle edecek ve kolajeni aktive edecek maddemiz var. Aynı zamanda da su toplayıp yüzü çekecek bir madde. Somon DNA var içinde. Somon DNA yeni hücrelerin çıkmasını sağlayacak. Genç, temiz ve pırıl pırıl hücreler yaratacak. Yine içindeki botoks, botoks türevi olan bir ürün var. Bu da ince kırışıklıkları giderecek. Bu üründe aynı zamanda kök hücre var. Bu üründe aynı zamanda birkaç tane vitamin ve mineral var. Böylece hasta genç bir hasta olduğu için bu ürünü seçtik. Eğer yaşlı olsaydı daha çok su tutma özelliği olan belki ürünü seçecektik. Bunu kullanarak genç hastamızda oluşan minik kırışıklıkların giderilmesini, yüzün daha lift olup yukarıya doğru çıkmasını, daha genç ve taze hücrelerin çıkmasını, cildin parlamasını, nemlenmesini ve pırıl pırıl olmasını sağlamaya çalışacağız. Bunun için kullanacağımız, tabii enjeksiyonu yapacağımız böyle yüzün her yerine uygulamayacağız. Bir diğer mezoterapi yöntemleri gibi dermapenleri, dermarollerları, napaj yöntemlerini kullanmayacağız. Direkt deri içine enjeksiyon yapacağız. Deri içinde de enjeksiyon yapacağımız yerleri çok doğru seçmek zorundayız. Bunlar yüzün lifting noktası dediğimiz kasın kemiğe yapıştığı noktalar veya yağ dokusuyla yüzü lift eden, kaldıran bölgeler. Yani yüzün taşıyıcı kolonları tabiri caizse. Şöyle bir baktığımızda bunlardan ilki elmacık kemiğinin dış kanadıdır. Bir enjeksiyonu bu bölgeye yapacağız. Bir diğer enjeksiyonu kulağın hemen önüne yapacağız. Tragus dediğimiz. Bunlar her ikisi de cildi gördüğünüz gibi çeken, lift eden ve taşıyan bölgeler. Bir diğerine çene açısına yapacağız ki bu da aşağı sarkmaları engellesin diye. Bir diğer enjeksiyon noktamız da burası olacak. Bu üç nokta yüzü buraya doğru çekecek.
Bunun dışında yapacağımız bir nokta elmacık kemiğinin ortası. Bu da orta yüzde düşmüş olan orta yüzü yukarıya doğru kaldıracak. Yine burada oluşan buldokları engellemek için de bir diğer noktamız da burası. Şimdi şu üç nokta geriye doğru, yukarıya doğru çekecek. Bunlar da aşağı düşmüş noktaları tekrar kaldıracaklar. Bir diğer noktamız, seçeceğimiz diğer iki noktaysa bir tanesi nazolabial bölge dediğimiz, bir tanesi de marionet dediğimiz çim bıyıkları ya da gülme çizgileri dediğimiz noktalar. Niye burayı seçiyoruz? Çünkü burada yüzün en büyük yağ yastıkçığı ya da yüzü en çok taşıyan yağ yastıkçığı yüzeyel nazolabial yağ yastıkçığımız var. Bu yağ yastıkçığı eğer yüzü bir çadır gibi düşünürsek çadırın orta direği bu bölgedir. Nasıl ki çadırın orta direği düşerse çadır söner, kötü görünür ve gider. İşte nazolabial yağ yastıkçığını kaybettiğimizde de aynı şekilde yüzde aşağı doğru bir gidiş olur. Bu noktaya biz aynı zamanda eğer çok giderse, çok yaşlanmışsa hasta bu noktayı dolgulayarak da kullanabiliriz. Ama şimdi hastanın kendi kolajenini stimüle etmesi için bu noktalara koyuyoruz. Böylece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nokta seçtik. Belki fazladan elimizde kalırsa çeneye de koyup çenenin de hafif kalkmasını sağlayabiliriz. Böylece 7. bir noktayı da biz oluşturmuş oluruz. Hastada uygulama noktalarımız, çekme noktalarımız ve amaçları bunlar. Tekrar ediyorum, bu bölgeler yüzü yukarıya çekecek, geriye doğru alacak. Bu bölgeler düşmüş yüzü kaldıracak. Bu bölgelerde eksilmiş yağ destek dokusunun, bağ dokunun eksikliğini tamamlayıp bu bölgenin daha genç, daha dolgun görünmesini sağlayacak. İzleri ne yazık ki sileceğim çünkü enjeksiyon yapacağımız bölgeyi temizlememiz, dezenfekte etmemiz gerekiyor. Steril etmemiz gerekiyor. Ben ezbere bildiğim için size göstermek için çizdim ama yüzü temizleyip silmemiz gerekiyor. Aynı şekilde diğer tarafı da silip hazırlıyoruz. Ürünlerimiz zaten kendi kutusunda steril. Direkt bunu açıp kullanacağız. Steril olarak kutumuzdan çıkartıyoruz. Zaten ürünler hazır ve steril olarak geliyor. Paketi kapalı. Yine en çok dikkat ettiğimiz şey paketin açık mı kapalı mı olduğu. Çıkartıyoruz. Hazır enjektör içinde ürünümüz.
En sevdiğim hekimlik hareketi enjeksiyon havasını almak. Ve biz buna şey diyoruz, aynı zamanda birinci damla meleklerin hakkı diyoruz, öyle veriyoruz. Ve enjeksiyona başlıyoruz. Önce elmacık kemiğinin kenarına bir miktar. Çok hafif kabartılar oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Bu taraf için işlemimiz bitti. Şimdi bu tarafa. Son bir damla da biliyorsunuz çene için yapalım demiştik. Ve hepsi bu. Şimdi kullandığımız gençlik aşısının etkisini göstermesi için yaklaşık 3 hafta bekleyeceğiz. 3 hafta sonra değişimi göreceğiz ve ona göre ne yapacağımıza karar vereceğiz.